Portakalı soydum, başucuma koydum, ben bir yalan uydurdum. Duma duma, duma. ay yavaş be. <laughs> ya Spider hile yaptın olmaz ki. Neyse Deadpool, göster şuna hile yapmayı da görsün. <laughs> Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Ayşecik, cik cik cik, fatmacık lan. Olmadı ki hemen saymadan oturdun sen de <laughs> Çak bakalım hileci Spider. Beni iyi seyir. Tamam Spider. Devam et Spider. Çok iyi. Hadi lo, hadi lo. Süpersin Spider. Ben yeah. sevin artık. lo. O sıra bende. Evet. Evet. Oley. Aferin. Oley. Yok bir <laughs> şok. Tuttuğun sayıyı bilmeye çalış. Bilemezsen kafana tokadı yersin. Dön önüne başlıyorum. Tuttuğum sayı kaç? Beş. Bilemedin. Ay. <laughs> Tuttuğum sayı kaç? İki. Bilemedim. Tuttuğum sayı kaç? On. Bilemedim. Ay, hiç bilemiyorum. Şansım sıfır. Tuttuğum sayı kaç? E, dokuz. Bilemedim. <laughs> Tuttuğum sayı kaç? Dört. Bilemedim. Ay şanssızım ya. Tuttuğum sayı kaç? Beş. Sonunda bildin. Oh be sonunda bildim. Yarışma başlıyor. Oley. Canavar 1 Hulk 0. Koca oğlan da attı. Durum 1-1. Bir bir. Harika 1-1. Bir bir. Şimdi çığlık atıyor. Olmadı. Olmadı. Şimdi koca oğlan atıyor. Evet. Yine girmedi lo. Son anda. Evet şimdi çığlık atıyor. İyi, çığlık evet. Çığlık ile attı ha 2-1. Şimdi Hulk 2-1 devam ediyor. 3-1. 3-2. Hızlanmaya başladılar. 3-2 devam. 3-3 oldu. 4-3 canavar önde. 4-3 devam ediyor. Çığlık yine attı. 5-3. Hulk attı. 5-4. Kaçırdın lo. Hulk bir daha attı. 5-5. Evet son anda beraberliği yakaladım. 5-5. Lo 5-5. Daha niye üzülüyorsun? Ha. Ditbull bu ne? Gördüğün gibi bomboş bir defter. Hmm, evet boş bir defter. Ama ne yapacaksın? Hokus pokus. Hokus pokus mu? Evet. Ne olabilir ki? Aa ciddi olamazsın. Ne oldu bu sayfalara böyle? Gerçekten anlamadım. Hokus pokus. Ya sen büyücü müsün? Hala hokus pokus. Aman Allah'ım. Rengarenk oldu. Ne oldu buna Ditbull? Yoksa sen büyücü müsün? Bak, kim, Ay timsah mı? Bak şimdi. Kırmızı dolu. Bunlar boş. Şimdi karıştırıyorum. Hop. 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 Hangisi dolu? Kırmızı. Kırmızıya bakıyorum. Hani? Boş. Wow. Halbuki. Yeşil dolu. Bu dolu. Gördün mü? <laughs> şimdi değiştiriyorum. Hangisi dolu? Bak bakalım dolu mu? Boş. Ama nasıl? Hangisi? Bu. Bilemedin. Şimdi hangisi? Bu. Bilemedin. Şimdi tekrar sor. Şimdi hangisi? Bu. Bilemedin. Nereyi sen bilemiyorum. Şimdi hangisi? Bu. Bilemedin. Evet. Allah Allah. Bir daha sor. Şimdi hangisi? İkisi. <laughs> lan beni mi kandırıyorsun lan? Sen <laughs> beni mi kandırıyorsun? <laughs> Hop oh lan. Kendi kendine yosuyor baksana. Aa bu neymiş böyle? O kertenkele. kertenkele mi? <laughs> evet. Kalak kalak kalak. Bu oluyor ama bu. Bak şimdi. Bak. En korktuğun şey ne var Amur? Timsah. <laughs> baksana dişler çok büyük. Al sana mısın? bir yem vereyim. Vereyim mi bunu ağzına? Yok yarsa gerçek yer. Olsun vereyim. Cık. Daha İyi, tam. vermez. Tam vermedim. Peki o ne? Köpek balığı mı? O da köpek balığı. Kötü. Spiderman alın. Alın size oyuncak getirdim. Bu senin, bu da senin. <laughs> ya bu ne ya? Bana küçük oyuncak verme. Değiştir o zaman. Tamam, a değiştiriyorum. Küçük senin, büyük benim. <laughs> Hadi aç bakalım Ditbul ne varmış? Bak şimdi ne çıkacak iyi izle <laughs> Koskocam kutu açtım Bu ne ya Oy. Spider sen aç <laughs> oh, çıkar wow. Kocaman bir şimşek McQueen Bununki daha büyük çıktı gördün mü Bir daha değiştirim o zaman <gülüyor> <gülüyor> Ben ne dersem aynısını söyleyeceksin tamam mı Tamam üstüme çıkma <laughs> Çatal, çatal, kaşık, kaşık, bıçak, bıçak, Saçım mangiri, siyah, Bilemedim. niye? Çünkü kaybettin. Niye? <gülüyor> Neden gülüyorsun? Yo ben sana dediğimin aynısını söyle diyorum. Sen saçının rengi siyah diyorsun. Yanarsın tabii ki. Aa doğru ya. Evet yanma sebebim bu. Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın. <laughs> Arkadaşlar bu videoyu like unutmayın. Görüşürüz. Çuval yarışması yapacağız şimdi. Başla. Dibul hızlı boşladı. Hop hop birinci. Spiderman ikinci. Spiderman ikinci. <laughs> Dibul şarkı söylese de bence Spider-Man kazanacak. Sen ne bileyim kofik. Dit da da donatladı. Ayak kapı patladı. <laughs> İkiniz de aynı anda attınız ama benim gönlümde kazanan Spider-Man Neden? Kaybeden kim? Daima sen gel ödülünü verelim Otur bakalım hop al sana ödül Al sana ödül <laughs> Ditbul hazır mısın Evet lo. Altındaki hangi renk Yeşil Bak bakalım hangi renk Oy, Hadi bismillah açıyorum lo. Oy, Yeşil vallahi bildim Evet bildin al sana dido Bu hangi renk Eee sarı aç bakalım açıyorum. Uy bilemedim. Ödülün dayak. Uy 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 yavaş. <gülüyor> Bu hangi renk? <laughs> Bilemezsen yine dayak. Sarı. Bak bakalım. Açıyorum da Allah'ım yardım et. Uy sarı vallahi sarı. Evet kurtuldum. Uy ver bakalım. İyi kazandım. Güzel kazandım. Bravo. Beni seven like atsın. Burada kırmızı, burada sarı masa var. İyi olan kazansın. Başla. Tamam. Bir de sıfır. Al bu Bir de, sıfır. Evet. Bir, de. Evet. bir adım at. spider çok iyisin. Hadi Yine olmadı. Varsın. Hadi. Ye. Evet. oldu yes. Spider. Bir oğlum dik Geçmem gerekiyor. <laughs> Son derece çekişmeli. Bakalım kim birinci olacak. 3 Evet dik Yenebilirsin artık. Son anda kızdan Hayır. Yetiş Emir ona. O Emir onu yakala. Ye. Yeah. Adam bitirdi Emir evet ya. Kendim. Kazanan, kazanan, kazanan. Kim, kim? Spider. Yeah. Şimdi senin en korktuğun şeyi yapacağım. En korktuğum şey mi? Ben hiçbir şeyden korkmam ki. Görürsün şimdi. Başla bakalım. Başlıyorum. Önce bu turuncuları taktım. Sonra bu yeşili, daha sonra mavi bunu koydum. Gördün mü? Hızlı bir şekilde yapıyorum senin için. Harika demek benim için. Tabi la koca olan senin için. Bak şimdi bakıyorum. Sanki robot gibi. Dur hele bir dur. Neymiş bu böyle? Yap yap bitmedi be. Son iki parça ve bitti. Bu ne? Siren kafa. Ney? Siren kafamı. Ben o şeyden çok korkarım. Çekil çekil çekil. Çek. <laughs> Haydi Spider. Şimdi bir ip kesiyoruz. Spider bir dit bol sıfır. Olmadı. Yap, olmadı. Yap atışını Spider. Olmadı. Dit sıra Olabilir. sende. Dö, dö, dö. Yes. Oley. Yes. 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 Tamam. Yes. Gördün mü? Şimdi. Yes. Emir. Spider-Man üzülerek makası Deadpool'a veriyorum. O da iştahla kesmek için hazır zaten ve Spider-Man uçuyor. Ay! Görmüş olduğunuz bu kalemle şimdi çöp adam çizeceğim. İlk önce kellesini çiziyorum, sonra gövdesini ve kolları, bacakları bitti. Şimdi tabağa biraz su dökelim. Sonra hafif hareket ettirip canlandıralım. Şimdi hareket ettiriyorum. Aa! Aman Allah'ım ilk denemede başarısız oldum ya. Neyse çöp adam paramparça oldu. Buraya kadar her şey güzeldi. Hulk mahvettin her şeyi mahvettin. Keşke dokunmasaydın. Bence senin kaleminde sorun vardı. Yine de tebrik ediyorum Deadpool. Hulk hangisi? Bu. Bilemedim. Vay be şanslı olsam annem kırmızı doğururdu. <laughs> Şimdi hangisi? Bu. Bilemedim. Olmadı tekrar sor. Şimdi hangisi? Bu. Yine bilemedim. <laughs> Şimdi hangisi? Bu. Bilemedim. <laughs> Şimdi hangisi? Bu. Yine bilemedim. Allah Allah nasıl yapıyor ya hiçbir zaman bilemiyorum anlat. Çünkü ikisinde de vardı. Allah belanı vermesin. Ben, a, a, ben a, adamı a, buluyorsun sen. Evet. <laughs> ben neyim? Sen havada uçan bir hayvansın. Ama küçük. <laughs> Düşün bakalım. Burada koş. Evet lo, doğru bildin. Peki ben neyim? Sen bir tane şeysin. Eee gelen bir şeysin. Hem de e, çekirdekleri var. Rengi kıpkırmızı, hem de kabukları da yeşil. Eee ne olabilir? Bu daire şeklinde çekirdekleri de var. İçi kırmızı. Buldum. Karpuz. Hazır mısınız? <laughs> o zaman başlıyorum. <gülüyor> oh. <gülüyor> Aferin <gülüyor> be. O <laughs> oh, Şimdi bende. <laughs> şimdi ödül kısmına geçiyorum. Şu bir. Şu iki. Bu da sonuncu. Bunlar da benim kazandıklarım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bak şimdi bu ikisi boş. Bu da dolu. Bir, iki ve üç. Evet hangisi dolu? Çok basit bu. Sarı. Bak bakalım sarı mı? Vay ses gelmiyor. O zaman diğerine bak. Vay bu da boş. Demek ki mavi. Vay nasıl oldu? Hele bana anlat.